Uzmanlar ne demiştik? Uzmanlar bugün ailede yıkımların en büyük sebebini neye bağlıyorlar? Eşlerin birbirini başkalarıyla kıyaslamasına bağlıyorlar. Kıyaslamak ne olur? Böyle gözler etrafta fal taşı gibi olursa o kıyaslamalar olur. Bir de o dışarıda gördüklerimiz hepsi, hepsi maskeyle dolaşıyor. Biz de sokağa çıktığımızda maskeyle dolaşıyoruz değerli kardeşim. Dışarıda gördüklerimiz süsleniyor, püsleniyor, aklanıyor, paklanıyorlar, dışarı çıkıyorlar. Sen de onları o haliyle görüyorsun. Evdeki hallerini görmüyorsun ki. Ya da falan eşler birbirine şöyle davranıyor. Senin yanında öyle davranıyorlar. Evdeki hallerini bilmiyorsun ki. Tabii istisnalar olabilir, o başka. Hayatın sadece bir karesine bakarak, birilerinin sadece hayatlarının bir karesine bakarak bütünü hakkında karar veremeyiz ki. Ya bu gerçekten hem kendimize çok büyük haksızlık, hem evdeki eşimize çok büyük haksızlık. Hemen hemen herkes dışarıda maskesiyle dolaşıyor kardeşim. Belki de senin eşin, evde eşin, o dışarıda kıyasladığın kişiden bin kat daha, bin kat daha temiz, ak, pak. Allah katında bin kat daha değerli. Sen dışarıda onun gördüğüyle eşine birbirine o muamelelerini, değer vermesini görüyorsun. Ben bunlara niye sahip olmayayım diyorsun. Evdeki hallerini bilmiyoruz, görmüyoruz, neler yaşıyorlar bilmiyoruz. Bir gün birisi bana falan kişiden bahsetmişti. Öve öve bitirememişti. Birkaç sene sonra hallerini gördük. O övdükleri kişi. Evin içine kameraya koydun, seyrediyor musun ki onların yirmi dört saatini biliyorsun da ona göre mi hüküm veriyorsun? Yok. Dışarıda rol yapıyorlar. Belki. Ama bir gerçek var ki maskeleriyle dolaşıyorlar. Öyle.